Merhaba arkadaşlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Arkadaşlarım, geçtiğimiz günlerde ıspanaklı börek yapmıştım. Şu sap kısımlarını atmamıştım arkadaşlarım. Söylemiştim orada, bunlar atılmaz zaten, en vitaminli yerleri buraları. Şimdi bundan böyle bir tarif yapmayı düşünüyorum arkadaşlarım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Her zamanki gibi. Biliyorsunuz çok faydalı. Şöyle arkadaşlarım, işte 1 kilo ıspanak sap kısımları var malzememde. Malzemelerimi göstereyim. Arkadaşlarım burada 3 yemek kaşığı kapya biber ve domates sosum var. Burada da bir kırmızı biberim var. Bir yeşil biberim var. Soğanım var ve bir diş sarımsağım var burada. Ve arkadaşlarım şöyle kara buğdayım var. Graçka da diyorlar bu buğdayı arkadaşlarım. Biliyorsunuz diyet yapanlar çok kullanıyorlar. Şöyle arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi şöyle görün diye üçgen gibi geliyor. Yani çoğumuz biliyor ama belki bilmeyenlerimiz vardır. Şöyle arkadaşlarım, bir yemek kaşığı kadar ben burada ıslattım sıcak suya. Yumuşadı. Hiç kaynatmaya gerek yok. Mesela diyelim diyet yapanlar sabah ıslatıp ılık suyla 2 saat sonra mesela yoğurtlayıp ya da işte nasıl yumurtayla da yapıyorlar arkadaşlarım. İleriki günlerde yapacağım öyle tarif, sizlerle paylaşacağım yine. Şöyle ben şimdi bunu kullanacağım. Evet arkadaşlarım, şimdi pişirmeye geçeceğim. Evet arkadaşlarım, şöyle yarım fincan yağım var. Şimdi ilk önce soğanlarımı ilave edeceğim. Soğanlarım bir tık kavrulsun. Daha sonra biberlerimi ilave edeceğim. Çok azıcık da tuz ilave edeceğim. Evet, soğanlarım kavruldu biraz. Şimdi biberlerimi ve bir diş sarımsağım vardı, onları ilave ediyorum.
Biraz da biberlerim yumuşasın hafiften. Evet, biberlerim de bir tık yumuşadı. Artık ıspanaklarımı ilave edeceğim. Çünkü ıspanaklarla da pişecekler. Şöyle çevireyim. Şimdi şöyle biraz daha tuz ilave ediyorum. Fazla tuz ilave etmeyeceğim. Çünkü ıspanak biliyorsunuz fazla tuz istemez. Çünkü sosunda da tuz olacak. Evet arkadaşlarım, sosumu ilave ediyorum. Baştan koymama gerek yoktu. Çünkü pişmiş. Hani çiğ kokusu çıksın dememe gerek yok. Çünkü pişti. Evet arkadaşlarım, şimdi bulgurunu ilave edeceğim. Kapağını kapatacağım bu şekilde. Çünkü bu bulgur dedim ama buğday, kıraçka da diyorlar yani. Çünkü bakliyat satılan yerde ben öyle aldım. Evet, şöyle tuzunu, her şeyini koydum. Hiç baharat katmayacağım arkadaşlarım. Doğal tadı olsun. Evet, diyet yapanlar da bunu rahatlıkla yiyebilirler. Doyurucu, besleyici. Bir öğünlerini bu tarifle geçirebilirler. Evet arkadaşlarım, şimdi hiç su koymayacağım. Kendi suyunda arkadaşlarım, ıspanağı yıkadım. Kendi suyunda, sosuyla pişecek. Tekrar paylaşacağım sizlerle. Şimdi kapağını kapatacağım. Evet, kapağı kapalı 5 dakika kadar pişti. Şöyle bir karıştırmak istiyorum. Hemen hemen pişti sayılır. Zaten buğdayları da yumuşaktı. Şöyle 2-3 dakika kadar daha ağzını kapatacağım arkadaşlarım. Daha sonra ocağımı kapatacağım. Pişti. Misler gibi. Evet arkadaşlarım. Artık pişti. Yumuşadılar. Artık ocağımı kapatıyorum ve tabağıma alacağım.
Çok güzel oldu arkadaşlarım. İnanın misler gibi de koktu. Evet arkadaşlarım, ıspanağım pişti. Karabuğdaylı. Çok güzel oldu arkadaşlarım. Nefis. Yani yapmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Hepiniz beni izliyorsunuz. Biliyorum, ben de sizlere elimden geldiğince izlemeye çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere inşallah. Allah kısmet ederse. Hepinize iyi günler arkadaşlarım. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.